Ama bence çok enteresan bir isim bu. Çünkü ben pek çok Beşiktaşlı'ya sordum. Benim yaş grubumdan, benden sonrakiler. Yani biz zaten tabii görmedik. Görmemize imkan yok ama hani bilirsin. Bilmiyoruz da. Beşiktaş, iyi Beşiktaşlılar da bilmiyor. Ancak belli bir yaşın üzerindekiler. Ama bu sözünü edeceğimiz futbolcu Beşiktaş'ın 100. yılında 100 yılın 11'i yapıldı. O 100 yılın 11'indeki santrfor bu futbolcudur efendim. Şimdi ismini söyleyince Beşiktaş'ın, yani Beşiktaş'ın 100 yıllık tarihinin 2003 yılında yapılan en iyi 11'inde santrfor bölgesi bu futbolcunun.
Beşiktaş'ın ama.
İsmini söyleyince hatırlayacak mısınız, bilecek misiniz ya da ilk kez mi duyduk diyeceksiniz. Şimdi söyleyelim. Kemal Gülçelik. 100 yılın kadrosunda en iyi 11 oyuncudan biri. Santrfor bu futbolcu. Lakabı Keklik Santrfor.
Hı.
Çok enteresan. Bir dezavantajı belki bugünkü adıyla Süper Lig, Milli Lig başladığı sene ondan bir sene önce bırakıyor. Ve çok erken yaşta bırakıyor. Ama öyle enteresan bir durum var ki bence yani inanılmaz bir şey. Bir de İslam abinin o yazısını da vereceğim. İslam Çupi'nin kendisiyle ilgili yazdığı bir bölüm var. Ama Galatasaray'a 14, Fenerbahçe'ye 7 gol atmış derbilerde. Evet. İkisi İstanbul Ligi, biri İstanbul Kupası olmak üzere 3 resmi maçta 6'şer golü var. Yani resmi maçlarda bugünkü Süper Lig maçlarında 3 kez 6'şer gol atmış. Yani ne demek bu? İnanılmaz bir rakam. Hani her bir maçta 6'şer gol atmış. 49'a sonra işte erken yaşta futbolu bırakıyor. Ekim 1961'de bir dönem Beşiktaş'ta yardımcı antrenörlük de yapmış. Altyapı hocalığı da yapmış. Ve Nisan 1986'da vefat ediyor. 2003 yılındaki 100 yılın altın 11'inde de Kemal Gülçelik ismi var. Bakın Kemal Gülçelik için verelim mi o İslam abinin o kendine has yazı stiliyle onun adına yazdığı bölümü? Şeref Stadında karlı bir gün. Çamlıca'nın Poyrazı beyaz beyaz lapalıyor. Ya şu şeye bak abi, edebi dile bak. Yani bu köşe yazısı. Şimdi pek böyle şeyler yok ya. <laughs> Voleyci Şeref sağ taraftan bir top attı. Kemal sağ tarafa deplase oldu. Topu stop etti. 50 metre havaya dikti. Sonra baktı ki kimse topu kaldırdığı yere deplase olmuyor. Yani hareketlenmiyor. Kendi topuna yetişip müthiş bir kafa çaktı. O anda rakip takımda kaleci de kalede teslim olmuştu Kemal'e.
Var mı devamı? Beşiktaş'ın o maçtaki rakibini hatırlamıyorum ama skor aklımda. Beşiktaş 13-0 galipti o maçta diyor İslam Çupi. 20. dakikada Baba Hakkı hakemi çağırıp bu adamı oyundan at, deminden beri bize de rakibe de top göstermiyor. Burada hepimiz soğuktan öleceğiz dediğinde Kemal tam 8 gol atmıştı diye anlatıyor <laughs> İslam Çupi o günü. Böyle bir futbolcudan bahsediyoruz. Ben çok enteresan bir şey. Yani böyle bir ismi Beşiktaşların da çok yaşatamadıklarını düşünüyorum ben.
Şimdi ben seyretmedim. Bir kere onu söyleyeyim. Seyredemedim daha doğrusu. Ama rahmetli babam ve efradı diyelim bundan çok bahsettiler. Efradı derken bunlardan bir tanesi sol bek Doktor Vedi Tosuncuk. Her gün bizim evde veya biz onlardayız filan.
Vay, bu kadroda da Süleyman Seba falan var.
Tabii.
Solda baştaki değil mi Süleyman Seba?
O Süleyman abi evet. Yanındaki işte şey Kemal Gülçelik.
Kemal Gülçelik de yanındaki şu.
Bülent ondan sonra.
Şükrü Gülesin falan var ya, takıma bak.
Tabii sol açık Şükrü abi.
Çengel Hüseyin.
Yani çok anlattılar. Lafları çok geçti. Dediğim gibi Doktor Vedi Tosuncuk işte o takımın oyuncularından bir tanesi. O takımla karşı oynayanlar Büyük Fikretler Fenerbahçe'de, Mehmet Reşatlar. Bunlar hep böyle konuşurken biz kulak misafiri olduk. Yanlarına da yani bu Kemal Gülçelik'i anlatırlardı. Hakikaten yani bir hücum oyuncusu diye adlandırdığımız santrfor'da olması gereken ne varsa hepsi vardı. Ama şunu anlatırlardı. Disiplin, profesyonel hayat hiç yok.
Çok erken bırakmış değil mi?
26, 25, 25-26 yaşında topu bırakıyor abi.
25-26, 26 yaşında bırakmış.
Düşünebiliyor musun?
26 yaşında ve bu kadar yetenekliyken.
Ya. Evet. Bu kadar yetenek
Ve 26 yaşında futbolu bırakıyorsun, 100 yılın 11'ine seçiliyorsun.
seçiliyorsun. Ama işte dediğim gibi yani şöyle söylemek lazım. Beşiktaş'ın bu geçmiş tarihinde mesela ben Şenol'u seyrettim defalarca. Şenol Birol'u. Santrfor işte Metin Oktay'la gol kralı yarışmasına girmiş. 3 golle kaybetmiştir. 38'e 35 o sezon meşhur. Şevket abi anlatırlardı. Yine eskiler bize dinlerdik. Ama bu Kemal Gülçelik'in hepsinden daha iyi santrfor olduğu, çok çeşitli yeteneklere sahip olduğunu anlatmışlardır eskiler bana.
Çok enteresan.
Ama çok 25-26 yaşında da öyle bir hayat ona o futbolu o kadar oynattırmıştır. Bunu da anlatmışlardı. Şimdi burada tabii söyleyemiyoruz.
Baba Hakkı falan var baksana.
Yani tabii.
Tabii baba hakkı yani hakikaten çok önemli bir değer. Yani nasıl bir söylesem sana, bizim Sergen gibi desem, başka dur kimler <laughs> geliyor aklıma? Daha neler neler yapabilecek olanlar, neler neler yapabilecek olanlar, ne paralar ne paralar kazanabilecek olanlar. Maalesef bak şimdi şuraya bak. Eşref Ali İhsan Çengel. Meşhur afattı Beşiktaş'ın. Efsane. Hüseyin Saygun, Çengel Hüseyin yani. Kaleci Mehmet, Bek Yavuz. Burada şey yok, Vedi abi yok. Fahrettin var Şükrü Gülesin'in yanında. Artık baba hakkı galiba bırakmış. Ondan. Mesela Bülent Esel. Bülent Esel İtalya'ya gitti, transfer oldu. Şimdi Bülent Esel İtalya'ya transfer oldu. Kemal Gülçelik 25 yaşında topu bıraktı. Düşünebiliyor musun? Şükrü abi İtalya'ya transfer oldu rahmetli. Şükrü Gülesin.
Yetenek olarak bakacak olursan
Yani gol atıyor bir kere ya adam.
Kemal Gülçelik leblebi gibi gol atmış.
Ekmek peynir gibi gol atıyor. He, aynen öyle.
Ya 8 gol diyor ya.
Öyle.
3 kez üst üste 6 gol atılır mı resmi maçlarda?
Aynen. Ha, öyle derler. Yani ben seyredemedim ama babam da rahmetli Mehmet Reşat efsane oyuncu. Vedi abi takım arkadaşı. Mehmet Reşat hep de bana bunu anlatırlardı. Ya öyle böyle bir kardeşim golün her türlüsünü atıyor ama bak Bülent Esel Şükrü abi bunlar İtalya'ya gittiler. O gidemedi.
Gidememeyi bırak 26 yaşında.
Halbuki ha bir de 26 yaşında top bıraktı. Mesela Şükrü abinin bir
O yüzden o derece bilinmiyor diyorsun.
tabii o yüzden yani şimdi Şenol'u hatırlıyoruz. Beşiktaş'ta, Fener'de. Metin Oktay diyoruz kardeşim.
Mesela İslam abi, İslam Çupi'nin rahmetli yazısında diyor ki herkes Metin Oktay'ı hatırlar, bilir. Metin Oktay kadar golcü bir futbolcudan bahsedeceğim diye girmiş o yazının başlığına.
Tabii.
Ben kimi kastediyor diye.
Tabii.
O yüzden o sırada ona bakıp denk geldim ve programın içeriğini aldım.
İşte yani ama işte Metin
Nasıl olur diye Metin Oktay kadar bir golcü deyince Allah Allah kim, biz niye tanımıyoruz diyerek başladım.
mesela rahmetli Metin kaç yaşında? 30 bilmem kaçta bıraktı topu. Efendim Şenol öyle bıraktı. Ama işte bu Kemal Gülçelik 25 dedi mi stop ediyor.
Çok enteresan.
Çünkü özel yaşantı arızalı biraz.
Ya.
Yani sakın kimse alınmasın. Bunu o dönemin yaşayan insanları, o dönemi iyi etüt etmiş kişiler çok iyi bileceklerdir. Mesela Şükrü abi. Şükrü abi İtalya'ya gitti biliyorsun, Lazio'ya.
Genç de 60'larında da ölmüş zaten.
Kim?
Kemal Gülçelik.
İşte hem de çok genç yaşta vefat etti. Mesela Şükrü abi İtalya'ya gidiyor. Lazio'ya yanlış aklımda kalmadıysa o zamanın en önemli İtalyan kulüplerinin başında geliyor. Diyorlar ki bunu niye aldınız ya? Niye ya? Ya bu adam diyorlar 90 kilo. Bu nasıl top oynayacak? Biz onu diyorlar şey yaparız.
Şükrü abi indiriyorlar 75 kiloya. Bir bakıyorlar Şükrü abi topa vuramıyor. Ayakta duramıyor. Diyorlar ki ya bunu ne aldınız kardeşim, adam ayakta duruyor. Şükrü abiye diyor, ben diyor öyle o kiloya indirirseniz oynayamam tabii diyor. Ben diyor alışmışım 3 tencere pilav yemeye bir oturuşta diyor. Aman diyorlar ne yersen ye. <laughs> Şükrü abi bir başlıyor yemeye yine geliyor 90'a. Şükrü abi topa vurduğu zaman Dolmabahçe stadında ben az bir şey ucuna yetiştim. Üsküdar'dan duyarsın pat diye bir ses. Kornerden goller. Ama yapı yani o kilo onun oynamasını, kuvvetini sağlayan yapıymış.
O şekilde.
Oraya <laughs> gidince diyor ki biz anlatırdı, zafiyet geçirdim ya diyor. Abi diyor ya kaç 80 70 <laughs> yani inanılmaz bir şey.
Peki.